Değerli izleyiciler, iktidara yakın her on bir şirketin kazandığı her on ihalenin sekizi davet usulüyle kapalı kapılar ardında yapıldı. Veriler C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz'a ait.
İstisna olan bir ihale usulü artık genel olarak uygulanıyor.
İhale kanununda yapılan değişiklikler Meclis Kamu İktisadi Komisyonu'nda tartışmaya açıldı. C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, A K P'ye yakın on bir firmanın usulsüz bir şekilde ihale aldığını söyledi.
Limak, Kolin, Cengiz, Kalyon, I C İçtaş, Makyol, Bayburt Grup, Y D A, Çelikler, Yapı ve Yapı İnşaat, Rönesans.
C H P'li vekil muhalefetin beşli çete olarak nitelendirdiği şirketlerin nasıl büyüdüğünü dört yüz kırk dört ihaleyle açıkladı.
Gençlik ve Spor Bakanlığı Sayıştay raporu diyor ki Bakanın Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlüğü'nce yapılan toplam kırk yapım ihalesinden on beşinin açık ihale usulü, yirmi beşinin ise yirmi bir B ile yapıldığı tespit edilmiştir.
A K P iktidarına yakın şirketlerin açık ihale yöntemiyle pazarlık yaparak projelerini almadığına dikkat çekti C H P'li vekil.
Toplam ihale sayısı dört yüz kırk dört. Bu ihalelerin yüzde sadece yüzde on dokuzunu açık ihaleyle almışlar.
İstisnai olarak uygulanan pazarlık usulünün artık rutin haline geldiğini söyledi. Kamu zararının her geçen gün arttığını belirtti.
yirmi beş pazarlık usulü ihalede bu oran yüzde doksan yedi virgül dörttür. Yapılan demiryolu ihalelerinin aslında arasında yaklaşık yüzde otuzluk kamunun bir zarar payı var.
Dünya Bankası'nın yüz otuz yedi ülkede altı bin dört yüz ihaleyi inceleyerek yayımladığı raporda Limak, listede dünyada kamudan en fazla ihale alan şirket olmuş. Cengiz İnşaat ve Kolin İnşaat da ilk beşte yer almıştı. Söz konusu şirketler iki bin yirmide ise yüz yirmi sekiz kez vergiden muaf olmuşlardı.